Herkese merhabalar. Ee, Svelte'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım biraz geç kaldık. Ee, bazı duygusal ve mental sebeplerden dolayı video çekmeye fırsat bulamadım. Ancak bugün e, Svelte'te daha önce çekmek istediğim bir video vardı. Yani anlatmak istediğim bir videoydu. E, bir konuydu daha doğrusu, videoyu nasıl anlatacaksam. E, bir konu var. E, store. Yani e, bizim dinamik olarak proje içerisinde e, barındıracağımız bazı e, verileri e, tutmamız için e, bir yapı hazırladı Svelte bizim için. Nasıl çalıştığını çok iyi anlayacağız e, uygulama içerisinde. Yine spontane gelişiyor bu e, video. O yüzden ders içerisinde, yani ders dedim yine, video içerisinde bazı yerlerde hata yapabilirim. E, veya işte bazı şeyleri yanlış yazabilirim. Ama bir şekilde yani birlikte e, öğrenmeyi de aslında e, geliştireceğini düşünüyorum bunun. Çünkü video, hani e, bir şeyin karşısında dikkatlice bakarak bazı hataları görmek ile e, gözü kapalı bir şekilde ya bu video ne de olsa doğruyu anlatıyor e, diyerek izlemek arasında öğrenme eğrisini çok etkileyecek bir e, ince çizgi var. Yani dikkatli bir şekilde izleyerek e, hataları tespit etmek ile, yani bundan önce on on beş tane Svelte videosu çektik. Aşağı yukarı neler yaptığımızı farkında bu videoları takip eden kişiler. O yüzden onlar için daha verimli olacağını da düşünüyorum. E, kendim için de aslında biraz challenge yani bu videoyu e, hani tekrar tekrar beş tane video deneyip de altıncısını yapmak istemiyorum açıkçası. O kadar bir zamanım yok. O yüzden daha fazla e, lafı çevirmeden konuya geçelim. Şimdi store nedir? Store e, bu uygulamada öncelikle, öncelikle ne yapacağımızı söyleyelim. E, bir users'ımız olacak. Yani kullanıcılar verimiz olacak. İçinde name ve yaş e, barındıracağız. Age barındıracağız. E, bunu dinamik olarak başka komponentlerden ekletip silebileceğiz. Ve bunu App Svelte'de göstereceğiz. E, bu, bu dinamik olacak tamamen. Yani bir başka bir komponentten bir ekleme yaptığımız zaman o veriye App Svelte'de otomatik olarak o veri güncellenecek. Bunun komponentlerden farkı nedir? Yani bu e, izlediğimizde göreceksiniz. Örneğin sizin bir kodunuz var. Bir e, projenizin bir komponenti değil. Bir komponenti değil ancak bir main J S'i veya bir, bir JavaScript dosyası. O dosyadan o veriye erişmek istiyorsunuz. Yani users e, datasına erişmek istiyorsunuz proje içerisinde tuttuğunuz. Bu yüksek ihtimal users olmayacak. Çünkü backend'le çalıştığınız zaman users verisini e, frontend'de barındırmayacaksınız. Ne olabilir? Yani e, kullanıcı tek bir seferde girdi ve proje içerisinde her yerde dolaştı ve siz ondan bazı veriler alıyorsunuz. Bu veri olabilir. Ben örnek olsun diye users yapacağım. E, zaman kaybetmeden e, isterseniz geçelim. Ne yapalım? E, store store J S oluşturalım bir tane. İsimlendirme stores J S olabilir. Şimdi import writable Writable. Evet. Bunu Svelte'in store'undan import ediyoruz. Şöyle de e, diğerlerine de bakabiliriz. Readable var, writable var, bir de get var. E, readable sadece okunabilen e, veriler için. Writable'da biz hem e, şu küçük olacak, hem okuyup hem yazabiliyoruz bu şekilde tanımladığımızda. Daha sonra export bir const olacak. Bu users olacak. Users'ı dışarı aktaracağız. E, users da writable'dan bir instance. E, bu içerisinde bir e, users array barındıracak. E, ilk seferde boş görmememiz için ben bir tane e, data ekleyeceğim. T Architect olsun. Age kırk beş olsun. Evet. E, stores'umuz hazır. Stores'umuz hazır oldu. Şimdi e, ne yapalım bunu? App Svelte'e bir gidelim. App Svelte'de şimdi e, şeyi de düşünüyorum. Yapıyı da düşünüyorum. Yapı şöyle olabilir. Bir add user komponentimiz olur. E, aralarında boşluk olur. Delete user'ımız olur. Değil mi? Bir de e, bu e, veriyi bir yere basarız diye düşünüyorum. O da ne olabilir? Hmm, bir H birin içerisinde büyük olsun. JSON stringify. Ama nasıl basıyorduk Svelte'de veriyi? Şu şekilde basıyorduk. Stringify. E, ne olur bu da? Data olsun. Şimdi bizim users'ımızı app Svelte'de data'nın içerisinde alacağız diye e, varsayalım. Şimdi bizim bu e, stores'umuzu kullanmamız için önce bunu import etmemiz gerekiyor. Her zamanki gibi. Ne diyoruz? Users diyoruz. Çünkü içinde users'ı biz export ettik az önce. Daha sonra stores nokta e, J S yazmasak da olur onu. Yazdım. Şimdi bu users'ı direkt veri olarak kullanabiliyor muyuz? Hayır. Nasıl kullanıyoruz? Users nokta subscribe. Subscribe'ı daha önce R X J S, Angular ve diğer e, JavaScript framework'leri kullananlar e, bilecektir. Subscribe e, bir veriye abone olmak anlamına geliyor. Yani onda herhangi bir değişiklik olduğu zaman e, buradaki arrow function çalışacak anlamına geliyor. Ve parametre olarak aslında oradaki şey geliyor. Hmm, users geliyor. Hatta şunu da ultra users yapalım. Daha anlaşılır olsun. Çünkü şu users'la e, App Svelte'deki users'ın karışmasını istemiyorum. Daha sonra dedim ki e, şu an zaten karıştı sanırım. E, bu U S R olsun. Tamam. Bu parametre. Şimdi users eşittir dedim. Buradan gelen e, user'e. Evet. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman ne bekliyoruz? Buradaki datanın App Svelte'e gelmesini bekliyoruz. Bakalım. Evet, şuraya örnek yazmıştım zaten. Gördüğünüz gibi bir array içerisinde bir JSON verisi var. Ancak şu aşağıda olsun. Şimdi bize iki tane komponente ihtiyacımız var. Birisi add user nokta svelte. Ee, bir diğeri ise delete user nokta svelte.
Öyle değil mi? Şimdi add user'ı yazalım. Script tag'imizi açtık. Import dedim. E, users'ı alacak. Nereden alacak? E, store'dan alacak. Evet, göründüğü gibi. Burada bakın şeyi yazmadım. J S'i yazmadım sonuna. Ama noktalı virgül de koyamadım. <laughs> Şimdi biz buradan kullanıcıdan name alacağız. Bir de age alalım. Age alalım. Bir tane e, const e, add user'ımız olsun. E, bu bir arrow function olsun. Bu users'ın buradaki stores'un içerisinden aldığımız users'ın update etsin. Bunun update'i var. Bu arada hangi function'lar içinde olduğunu görebilirsiniz. Set, e, subscribe, update. Biz update edeceğiz. Buradan ne gelecek bize? Users gelecek. Daha sonra biz bu users'ı hmm, şu şekilde update edebiliriz direkt. Diyeceğiz ki alter users, bunu daha önce göstermiştim. Array'in içerisine users'ı alma. Yani mevcut e, store'daki mevcut kullanıcıları gelip bu array'in içerisine atıyor. Bir de bizim eklemek istediğimiz neydi? Name'i vardı, age'i vardı. Şu gördünüz. E, kodumu formatladım. Daha güzel anlaşılıyor olabilir. E, şimdi şeyine gelelim. Bunun H T M L'ine gelelim. Type text olsun. Please e, placeholder'a name diyelim. Ne yapıyorduk? Bind ediyorduk. Value. Değil mi? Ne diyorduk? Name. Evet. Bunu kopyaladım. Bunun bir de number olanı. Number olanını aldım. E, buna da age dedim. Buna da age dedim. Bir de bizim bir tane butona ihtiyacımız var. Onun da e, click'i nasıl veriyorduk? Şöyle veriyor, veriyorduk. E, buna ihtiyaç yok. Otomatik dolduruyor. E, yukarıdaki pardon add user function'ını çağıracak. Buna da add user diyelim. Sanırım oldu. Şimdi App Svelte'e giriyorum. Import dedim. Add user from add user Svelte'den. Şimdi bunu gerçek bir komponent olarak koyabilirim buraya. Değil mi? Ama koyamıyorum. Neden? Çünkü şöyle koymam gerekiyor. Bakalım geldi mi? Evet. Name, age, add user. Ee, şu span mı koysak şuraya? Evet. Şuraya bir span koyalım. Ee, buradaki e, şu işareti şu işareti e, span içerisine aldım. Style tag'imi açtım. Span'a dedim ki margin'ine margin e, top ve bottom'ı sıfır olsun. Ancak sağdan ve soldan e, yirmi piksel bıraksın. Bence gayet güzel. Bu delete user yazacağız şimdi. E, delete user'a geçelim. Script'i açtım. E, Hiç boşu boşuna yorulmayalım. Şunu aldım. Artık biliyorsunuz. Stores içerisinden users'ı çağırdım. Yine const delete user dedim. Bir arrow function oluşturdum. Bu ne yapacak benim için? Yine users'ı update edecek. Alter users parametre olarak gelecek. E, alter users nokta slice. E, bu bizim bu slice e, bizim e, yalnız yanlış yazdık burada. Büyük ihtimalle siz fark ettiniz bunu. Bu slice bizim users'ın e, içerisindeki son elemanı silecek bizim için. Ama tabii bunun da bir butona ihtiyacı var. Bunun da bir onClick'e ihtiyacı var. E, ama buna ihtiyacı yok. Delete user dedim. Yukarıdakini kullanıyor olacak. Şuna da delete user diyelim. Olsun. Ama tabii ki App Svelte'de bunu çağırmam gerekiyor. Yine bunu kopyaladım. Ve delete user. Bu arada bu kısa yolu e, herkes bilmiyor olabilir. Onu söyleyeyim. E, ben öğrendiğimde çok hızlandım. Çok fazla şey değişti hayatımda. E, birini seçiyorum. Proje içerisinde olacak e, herhangi bir veri şey e, metini seçiyorum. Kod dosyanızda olacak. Ardından e, Ctrl D'ye basıyorum. Yani macOS'lerde Command e, D oluyor. E, Command D'ye bastım ve e, ikisini aynı anda düzenleyebiliyorum. Delete user dedim. Bunu da geldim ve şu şekilde oluşturdum. E, bir hatamız var. Ne dedi? Delete user Svelte. E, neden? Bakalım. Bir sorunumuz var. Ne kadar güzel, değil mi? Şimdi oldu mu? Oldu. Demek ki bir typo yaptık. Şu an çok önemseyemeyeceğim onu. Ee, ne bekliyoruz? Add user e, bekliyoruz. Bunun kaydetmesini bekliyoruz. Ee, add user'a bastığımız zaman deneyelim. Ne yazalım? Elon yazalım. Bu ara e, çok popüler. E, Elon, Elon'un yaşı tahmini kırk beştir. kırktır o da. kırk olsun. Add user dedim. Gördüğünüz gibi name Elon, age kırk. Bunu bu arada e, bir table'a da basabilirdik. Böyle bir şey gerek yok. O yüzden yapmadık. Delete user dediğim zaman Elon'u silecek ama bir şey daha ekleyelim. Jeff ekleyelim. Jeff bayağı yaşlıydı sanırım. Hmm, Jeff Bezos. <laughs> Ekledim. E, delete user dedim ve gitti. Delete user dedim, gitti. Delete user dedim. Hiçbir şey kalmadı elimizde. Bir defa daha ekledim ve Jeff Bezos. Şimdi e, bitti. <laughs> Bitti. Gerçekten stores bitti. Bu hayatımızı ne için kolaylaştıracak? Yani sizin e, bütün projede e, bir yazdığınız bir e-ticaret projesinde olabilir. Herhangi bir başka bir proje olur. Örneğin bir balansınız var, bir bakiyeniz var ve buna sürekli bir yerden ulaşmak istiyorsunuz. Ancak bunun için her balansı kullanacağınız dosyaya gidip e, backend'e istek atarak bu veriyi alamazsınız. Bir yerde atarsınız.
Ve bir yerde yani bir yerde backend'de sokete bir abone olursunuz ve o soket sürekli buradaki store'da tuttuğunuz veriyi günceller. Ve siz bu sayede çok fazla işten kurtulmuş olursunuz. Ee, hem daha performanslı çünkü bir subscription'ınız olur. Ee, hem de e, dediğim gibi işten kurtulursunuz. Bu kadar basit. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Umarım fayda sağlamıştır. Bir problem varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani gördüğümde cevap veririm. Çok teşekkürler.